Mahallemizin olmazsa olmazı yeni açılan Profesör Doktor Arif Ersoy Caddemizin bir ucundan bir ucuna mahallemizi ikiye böldüğü güzel bir yolumuzun tam ortasına yapılan, sadece cuma günleri ibadet edilen bir vakıfa ait binanın yolu kapatmasından dolayı üç mahalle muzdarip duruma gelmiştir. Kamuoyunun yanlış algılama yapmaması için bu açıklamayı yapmak zorunda kaldım. Burası Diyanete teslim edilmiş bir cami değildir. Sadece belli bir grup ve vakfın kendilerine ait ibadet ettikleri bir binadır. Bu binanın yolun ortasında olmasından dolayı belediyemiz çalışmalarında çok geri kalmıştır. Hizmetlerinde geri kalmıştır. Yeni açılmış olan Arif Ersoy Caddemizin, Profesör Doktor Arif Ersoy Caddemizin ışıklandırması bu binanın ortada olmasından dolayı yapılamadığından yolumuz zifiri karanlıktır. Ve binamızın yan tarafındaki bağlantı yolunun çok dar olmasından dolayı haddinden fazla orada trafik kazaları, yaralamalı ve maddi hasarlı trafik kazaları meydana gelmektedir. Bunların önüne geçmek, üç mahallemiz, Çöplü Mahallesi, Kundusan Mahallesi ve Çepni Mahallesi'nin ufkunu açmak için yolun ortasında kamu arazisinde bulunan bu binanın bir an önce yıkılmasını istiyoruz. Tekrar söylüyorum, bu binanın yıkılmasında hiçbir şekilde bir art niyet yoktur. Bu bir ibadethane olabilir veya bir cemevi olabilir veya bir kilise olabilir. Hiç önemli değil. Kamuya zarar veren, vatandaşa, halka, memlekete zarar verecek ne şekilde kimin binası olursa olsun bu binaların bir an önce yıkılıp hizmeti en iyi şekilde almamızda fayda olacağını düşünüyorum.